Günaydın arkadaşlar. Fahriye Anne kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Saat arkadaşlar burada şu an dokuzu e, dokuz buçuk vardır herhalde şimdi şu an. Evet. Bu piknik kapında da yüz elli indirim varmış bazı şeyler, bazı eşyalara. O ekmekçiye bakın, dolu. Ekmekçi dolu. Ay. Ay.
Junge, ist die nicht kalt. Nee.
Besten Dank noch. Ja, schönen Tag Ihnen noch. Dankeschön.
Morgen, hi.
Moin.
Ja?
So, zwölf dreißig eine Karte.
Oh.
Unbelegt dabei. Ja, dann schönen Tag euch noch, ne?
Entschuldigung, es geht nicht. Darf ich das auch hier abgeben? Ich muss ja ein bisschen schnell zur Arbeit.
Ja, muss ich ja mal kurz gucken, ne? So, bitteschön.
Danke.
So, zweiundsechzig auf dem Handbuch. Schön.
Aber sicher.
Man muss die, die meisten Fans die wissen.
Ja, gehe ich mal von aus. Die werden auch wenigstens kontrolliert vermutlich. So, das ist vorbei.
Ja, die kriegen wir auch nicht.
Meine Mutter hat kontrolliert, man darf ja nicht wusste ja, ne?
Ja, nee, nein, das, das, das war jetzt auch in keinster Weise böse gemeint.
Nö, hab ich auch nicht wahrgenommen. So, hallo.
Tschüss.
Ja, schönen Tag noch.
Dann weiter.
Danke. So, schönen Tag noch.
Vielen Dank.
Sehr schön.
Wünsche ich auch.
Danke.
Depozito aldım arkadaşlar. dört lira para aldım. Evet. Tabii önceden de depozito ödediğim için işte burada Almanya'da böyle arkadaşlar. Bütün dünyada böyle olsa tabii millet o zaman yere şişe falan atmaz zaten. Atmaz tabii insanlar şişe çöp atmaz o zaman. Hı. Böyle topluyor, şişe topluyorlar. Hava bayağı soğuk burada Almanya'da arkadaşlar. Bayağı soğuk, öyle, öyle böyle değil. Sanki bir yerlerde kar yağmış gibi hissediyor insan. Biz kahve, millet kahvaltı yapıyor, yemek yiyorlar böyle. Nasıl bir yerse burası artık.
Yeni açılmışlar. Arkadaşlar kanalımı beğeniyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler dilerim.